Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta yeni bir seriye hoş geldiniz. Bu serimizde survival olarak, solo olarak tek başıma takılacağım. Daha önce biliyorsunuz cumartesi günü olması lazım. Cumartesi mi, cuma günü mü ne? Multi olarak oynadığımız seriyi bitirmiştim. Bitirmiştik daha doğrusu. Zaten çok fazla multi değildi aslında o bakarsınız ama hani yine de 2-3 kişi oynuyorduk. 2 kişi garanti oynuyorduk. Arada bir değişimler olabiliyordu. Şu an F1'den çıkmadım. F1'e basarsam skinim gözükecek muhtemelen. O yüzden yeni bir skin'e geçtim. O MorgothCraft'ta kullandığımız askeri skin'i bıraktım. Bordo bereli, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bordo bereli üniformasını bıraktım. Artık farklı bir skinle yeni bir dünyada başlamış olacağız. Olacağım daha doğrusu şimdilik. 1.16 gelince multi oynar mıyız? Oynayacağız. Öyle bir düşüncemiz var hala ama bakalım 1.16 bir gelsin, ona göre ayarlayacağız. Şu an 1.15.2 versiyonundayım ben. 1.15.2'de rastgele bir seed'de başladım. Herhangi bir şekilde seed yazmadım daha doğrusu. Rastgele bir seed verdi oyun bize. Bu şekilde bir yerde başladım şu anda. Etrafı da çok fazla gitmemekte fayda var aslında. Çünkü canımız fazla azalırsa başlama konusunda sıkıntı olur. Evet, bir bunu söylerken de V'ye basmış olduk. Yeni skinim bu şekilde. Hazır bir skindi zaten bu. Saçı falan farklı renkte. Evet, görünümü falan farklıydı. İşte pardon, yani şu anki saç rengi falan farklıydı. Sakalı falan farklıydı. Ondan sonra ceket falan farklıydı. Ben birkaç tane düğme ekledim. İşte boyun kısmını biraz değiştirdim. Bu şekilde bir kıyafetimiz, skinimiz olmuş oldu. Bu bölümde çok fazla bir şey yapmak istemiyorum aslında. Sadece direkt biraz ağaç kıralım. Ondan sonra küçük bir yerleşim yapalım kendimize ve bölümümüzü sonlandıralım istiyorum ben. Çünkü bir sonraki bölüm muhtemelen canlı yayın açacağım. Yarın açarım muhtemelen onu. Yarın, bugün çarşamba günü, yarın perşembe, perşembe günü açarız muhtemelen. O şekilde bir ilerleyiş sağlamış oluruz kendimiz, kendi çapımızda. Aşırı bir büyük olay yapmak istemiyorum bu seride. İşte askeri üstür vesaire o tarz şeylere girmeyeceğim. Daha basit, daha küçük alanlar oluşturmaya çalışacağım. Çünkü bir önceki, daha doğrusu YouTube'a ilk başladığımda başladığım Survivor serimde de öyle bir sıkıntıya girdim aslında. Büyük bir şey yapacağım derken neyi unuttuk? İşte Enderman falan öldürmeyi unuttuk çok fazla. Ender Pearl bulamadık. Doğru düzgün yani çıkmıyor bir türlü. O yüzden o seride devam etmeyeceğim çünkü. <clears throat> Enderman falan öldürmeyi unuttuğumuz için yani başlarda öldürmemiz lazım. İlla ki gördüğümüzde her zaman öldürmemiz lazım Enderman'leri Ender Pearl için. Onları öldürmeyi unuttuk derken falan filan derken End'e gitmeyi unuttuk <laughs> yani End'e gidemedik bir türlü. Çıkmıyor çünkü Enderman çıkmıyor hiçbir yerde, bulamadım bir türlü. O yüzden o seriyi de bitirmiş olduk. Kendi Survival'da oynadığım seriyi. Kaçıncı 38-39. bölümde falan bitmiş oldu o seride. Yapacak bir şey yok. Yeniden başlamak her zaman çok daha güzeldir diye düşünüyorum.
Onun dışında ben bu videoyu çekerken şu anda çarşamba günündeyiz. Salı günü olması lazım. Minecraft Dungeon çıktı. Salı veya öncesinde, emin değilim şu anda. Birkaç gün önce çıktı yani, öyle tamamlayalım bu cümleyi. Baktım ben biraz videosuna, ondan sonra oynanış tarzına falan. Çok benim sevdiğim tarzda bir yapı değil aslında. Yukarıdan kuşbaşı bakışta işte zombi falan avlamanın pek bir mantığı yok gibi geldi. Bilmiyorum, belki ileride alabilirim onu. Sıkıntı değil, çok fazla kaç 50-60 lira falan bir şeyler, o parası önemli değil ama oynayacağım tarzda bir oyun olmadığı için almadım ben. Çok sevmiyorum çünkü kuşbaşı bakıştan oynamayı. Daha önce oynuyorduk bayağı bir eskiden ama artık <laughs> öyle o tarz oyunlara çok ilgim yok. O yüzden almayacağım şimdilik. Belki daha sonra alabiliriz. Bu sırada ağaçları falan kesiyoruz tabii ki herhangi bir şekilde sıkıntımız olmadan. Nasıl bir şey yapsak? Şimdi bir tane biz kendimize yatak yapalım. Şöyle. Bir tane tabii crafting table yapacağız öncelikle. Tamam. Şöyle oduna çevirelim. Bu gerçi yanlış çevrildi ama olsun, sıkıntı yok. Şuraya ilk crafting table'ımızı koyduk. Yünlerimizi bıraktık. Bir tane beyaz yatağımız güzel. Şöyle bir şey de notta düşeyim buraya. Hani ilk survival'a başladığımda, YouTube'a başladığımda videoma bakarsanız eğer ilk videoma, kanaldaki ilk videoma gerçekten <laughs> yani hem ses açısından hem de görüntü açısından bayağı bir kötü bir video olmuştu o. İşte render'da yanlış hata yapmışım. Küçücük küçük ekranda gözüküyor video. Ekran ortasında küçücük gözüküyor. Dedim kaldırabilirdim veya değiştirebilirdim. İlk video attıktan sonra farkına vardım onun. Ama sonradan vazgeçtim. Dedim ki hani bu bizim bir başlangıcımız oldu. Bu amatör bir başlangıçtı zaten videonun başlığı da. O şekilde kalsın. Bizim herhangi bir şekilde böyle mükemmelliyetçilik bir olayımız yok. Şimdilik en iyisi olsun diye uğraşamam asla. Çünkü öyle doğallığı kaybederiz o zaman. İşte kendi olmamız gereken kişiden farklı hale bürünürüz. O yüzden o sebeple herhangi bir şekilde bunu değiştirmedim. O videoyu kaldırmadım herhangi bir şekilde. O şekilde devam edecek o video. Duruyor yani zaten kanalda bakarsanız eğer, kaldırmayacağım hiçbir zaman. Çok bir sıkıntı yok yani benim açımdan. O bizim sadece görüntümüz. Başlangıcımızı o şekilde yaptık. Yavaş yavaş geliştiriyoruz kalitemizi. Kaliteyi geliştirdikçe zaten her şey daha da güzel olacaktır bizim açımızdan. Şimdi açlık konusunda bir sıkıntımız var. Hemen bir toprak falan kıralım, aşağı doğru inelim. Oradan biraz taş toplayıp hemen fırın yapıp yemeklerimizi pişirelim. Biraz garip başladık tabii. Çok uzun bir video yapmak istemiyorum. 10 dakika civarlarında bitireceğim bu videoyu. Çünkü yarın bu videodan sonraki gün canlı yayınlarla daha uzun süreli devam edeceğiz.
Canlı yayında oynamak. Canlı yayında başlamak istiyordum aslında ama çok fazla bir vaktim yok şu anda. O yüzden canlı yayını da vakit ayıramadım yani daha doğrusu. İnşallah daha güzel olacaktır yarın canlı yayın yaparken. Şimdi hızlı bir şekilde buraları kıralım biraz daha. Bir kazma falan yapmak için de topluyorum kendime. Şu anda sizleri toplamanın bir anlamı yok şu anda. <clears throat> Bu arada şey yapmak istiyorum. Herhangi farklı dünyalarda, farklı haritalarda tanıtımlar yapmak istiyorum. Onu da muhtemelen yarınki video olarak paylaşırım diye düşünüyorum. Bir bakacağım ona, şu an emin değilim ama yarın bir tane dünya paylaşımı yapmaya başlayabilirim. Belki şöyle bir şey yapabiliriz. Bu herkes biliyordur zaten, Survivor takip edenlerin bileceği gibi. Kadim Craft var biliyorsunuz gibi. Onlar serisini bitirmişler. Belki o dünyayı indirip o dünyada biraz turlarız, işte etrafı gösteririz, base'leri. Yani o tarz, o mantıkta işleyecek bir seriyi başlatacağım bir tane daha. Bence güzel olacaktır diye düşünüyorum. Emin değilim şu an tabii, başlamadan bilemeyiz ama çeşitli dünyalar, işte herhangi bir şehrin yapımı vesaire, o tarz dünyalarda sadece gezinti yapacağız. Göstermek amacıyla sadece. Hani atıyorum 5 GB'lık bir dünyayı kimse indirmez bakmadan görmeden. Ben onlara sadece şey sağlamış olacağım, bir izlenim sağlamış olacağım. İsteyen indirir, isteyen indirmez. O tarz bir işleyiş yapacağız. Evet, etlerimiz de pişiyor şu anda. Hemen birkaç tanesini yiyeyim. Çok fazla sesle alakalı sıkıntı var mı şu an emin değilim. Çok bağırmıyorum çünkü. Mikrofon yakın aslında ama normal konuşuyorum. Bilmiyorum, deniyoruz işte. Bu ses olayını çözdük. Dip ses falan filan vardı, onları çözdüm. Ama ara ara işte ses tonuyla alakalı sıkıntılar olabiliyor. Tam olarak ayarlayamadım kendimi. Onu ayarlayınca da daha güzel olacaktır ses olayı. Görüntüde bir problem yok zaten. Görüntümüzde hiçbir zaman problem olmadı. İlk bölüm hariç. İlk videomuz kötüydü. Şu çiçekleri toplayalım da dursun yanımızda. Zaten şimdi uyuyabiliriz. Az kaldı zaten uyumamıza. Ev olayını yapmak bile istemiyorum aslında birinci bölümde. Canlı yayında yarın yapsak daha mı iyi olur diyorum ama çünkü uyuyacağız, kalkacağız. Biraz malzeme toplamamız lazım. Klasik bir başlangıcın dışına mı çıksak, yani ev yapmadan mı başlasak acaba? Şöyle bir uyuyalım öncelikle. Bu arada Badlands Slant üzerinden oynuyoruz şu an oyunu. Biliyorsunuz zaten muhtemelen onu. Ben onu replay modu için falan kullanıyorum. Kolaylık sağlıyor. Normal Optifine'la Fabric üzerinden replay modu kullanmak biraz uğraştırıcı. Sürekli gir çık gir çık yapıyorsunuz. Ondan sonra bu shader açılmıyor. Açamadım yani Fabric üzerinden. Badlands'da bu şu an oynadığımız sürüm Badlands Slant üzerinden gayet güzel bir şekilde açılabiliyor. Sıkıntı yaşamadan.
Şimdi odunumuz var. Bir tane şey yapalım, sandık kendimize malzemeler için. Sandığımızı da şöyle üstüne koyalım. Bunları bırakalım kenara. Birinci bölümü bu şekilde bitirmek istiyorum ben. Hani herkes işte ev yapayım birinci bölümde, o tarz bir başlangıç yapıyor. Ben de ilk başladığımda öyle bir şey yapmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Küçük bir şey de olsa ev yapmıştım. O şekilde başlamıştım. Ben kısa kısa videolar olsun istiyorum. 10-15 dakika civarlarında videolar olsun istiyorum böyle serimizin. Aşırı uzun olunca çünkü farklı konulara girmiş oluyorsunuz. O da benim istediğim bir tarz değil. O yüzden birinci bölümümüzün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı oyunlarda ve yeni Survival serimizde görüşmek üzere.